Selamünaleyküm. Ee, İsmail yetmiş sekiz kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugün de Dumlupınar köyünden e, Selçuk abinin, Selçuk Arslan abimizin yanındayız. Bugün misafirlerimiz var. Misafirleri tanıyacağız. Beslediği kuşları tanıyacağız. Bugün bir güzel e, söyleşimiz olacak. İnşallah e, herkesin beğenisine sunacağız. Herkese selam ederim. Misafirlerimizi tanıyalım.
Allah gün içindeydi. Ben öylesine.
Cümleden selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ee, bugün burada misafirlerimiz var. Ee, Selçuk abinin mekanında. Ee, tanıyalım. Mustafa abimiz var. Mustafa abi, sizi tanıyabilir miyiz?
Ankara Keçiören'den Mustafa Bıçakçı. Ee,
İsmail.
e, İsmail yetmiş sekiz YouTube kanalına e, Koray Topal kardeşimizin e, davetiyle geldik Otelci Selçuk'un mekanına.
Teşekkür ederim.
Daha doğrusu şimdi artık değişti. Düğüncü Selçuk.
<laughs> Evet abi.
Güzel bir kuş bıraktı. Onu hem seyredeceğiz hem muhabbet, sohbet. Ee, Koray kardeşimizin şeyle ricasıyla e, e, İsmail yetmiş sekiz YouTube kanalına üye olmanızı bekliyoruz. Onun da şeyini yapalım, duyurusunu.
Evet, teşekkür ederiz abi.
Güzel bir kanal. Koray'ın el attığı yerde zaten güzellik olur hep. Şey olmaz ki, sıkıntı olmaz.
Allah razı olsun abi.
Güzel insan güzel yere gider.
Teşekkür ederim. Necdet abimizi tanıyalım.
Pursaklar'dan Necdet Şahinoğlu. Selçuk misafirim, Koray'da kardeşimiz. Arkadaşlara merhaba diyorum. Selam söylüyorum.
Teşekkür ederim.
Keçiören'den Suat Uslu, biz de Mustafa abi, Rüştü Gürhanlı ile beraberiz. İsmail yetmiş sekiz kanalındaki bütün arkadaşlara selam gönderiyorum.
Keçiören'den Rüştü Gürhanlı, e, Selçuk arkadaşımın misafiriyiz. E, güzel bir kuş bıraktı. İnşallah iyi olacak. Bakıyoruz, seyredeceğiz.
Birazdan tekrardan e, arkadaşlarımıza döneceğiz, misafirlerimize. Selçuk abi, seni tanıyalım.
Selçuk Arslan mı? Bildiğin gibi klasik işte çocukluktan beri gelen merakımız.
Evet abi.
Kuşçuyuz. Kuş uçuruyoruz.
Evet abi.
Kuşun meraklısıyız.
Evet.
Misafirlerimiz var bugün. Hepsinin ayaklarına sağlık.
Allah razı olsun hepsine. Hepsine geldikleri için.
Sen de geldin İsmail yetmiş sekiz kanalına video çekelim. Hep beraber dostluk, arkadaşlık, sohbet olsun dedik.
Bazı şeyi
Evet.
Havaya da bir kuş bıraktık.
vardı da bunlar böyle.
Evet.
İnşallah olur.
Ama nasıl iyi olur.
Ankaralıyım.
Pardon, özür
Dumlupınar'da oturuyorum şu an.
Abi ne işle uğraşıyorsun bir de onu söyleyebilirsen.
dilerim. Söze girdim.
Emlak, hayvancılık var.
Emlak işi. Düğün.
Camia otelci diyebilir.
Evet.
Otelciler diyebilir.
Yok, artık değişti.
<laughs> Aynen abi.
Büyücü Selçuk.
Ee, şöyle biraz da kümeslerimizi alalım.
Öyle.
Ee, birazdan tekrardan havada kuşumuz olduğu için kuş kuşları açtığımız için tamam.
Kolay. İçeri girmek istiyorsan kapıları da açabilirsin.
Kuşları da tanıtacağız. Ama sen çık abi, sen de olman lazım. Başında aynen. Şöyle mekanı çekelim. Uçurma yeri burası. Burada kışın e, kuş izlemeye yer yaptıkları Ankara soğuk olduğu için kışın camdan
Şöyle camdan gel.
Bahçemiz çok güzel yani her şey var burada.
Şöyle sobamız var.
Misafirleri ağırlar, ağırlamak için.
Çayımız çorbamız. Yukarıdan da görüyoruz, aşağıdan. Çakır çok geliyor kışın.
<laughs> Evet.
Ya ayazda bekleyeceğiz ya camın içinde.
Kümesleri tanıtalım. Selçuk abi e, şu kümesini ben biliyorum. Bundan başlayalım önce.
Evet, bu o zaman.
Bu kümesi e, şeysini anlat abi. Nasıl olduğunu yani
Ya bizim rahmetli bir Haydar abimiz vardı. Haydar Ulusoy. Buradan Allah mekanı cennet etsin. Rahmetli.
Allah rahmet eylesin.
O İbrahim abi var. Taksici boş derler.
Evet.
Muammer abinin orada bir kuşlar tutuyor. Haydar abi soruyor bu kuşlar kimin kuşları falan. İşte İbrahim'in kuşlarının yavruları falan. O kuşları görünce İbrahim abi de diyaloğa geçiyor. Kuşlardan istiyor. O da diyor ki hediye edeyim. O da diyor ki ben hediye kabul etmem. Parasıyla alacağım. Derken bu kuşları aldı Haydar abi. Haydar abi aldı da demir böyle bir kümesi var. Arabayı dayıyor. İçinde yatıyor. Kendi zaten zatürre.
Anladım.
Yani ciddi zatürre oldu kış günü. Öyle olmaz böyle olur. İşte bizim de beton santralı vardı tanıdığımız. Orada da havuz betoncular vardı. Abime dedim abi Haydar abi hasta olacak bir ona bir de bize bir kümes yaptır. Öyle bunun dört tarafı altı üstü beton.
Çalınma korkusu nedeniyle değil mi?
Yok hırsıza kapı olmaz derler ama elimizden geldiği kadar sağlam yaptırdık işte.
Ama yani kapıyı şöyle Ahmet çekelim. Kapıyı şöyle bakalım. Ee, bu banka kapısı olarak geçiyor.
Evet o, onun esprisi de var.
Değil mi abi? Esprisi var. Şöyle.
Arkadaşlar aradılar. Abi bunu hangi şubeye takacağız dediler. Ben de dedim ki şubeye değil kümese takılacak. Abi ne besliyorsun sen burada dedim.
Evet.
Güvercin dedim. E bunların da şeysi ne?
Yani özelliğini.
Özelliği ne? Oğlum bunlar buğday yiyorlar, altı sıçıyorlar dedi.
<laughs> Aynen, aynen abi. Şöyle içeride müsait değil mi abi? İçeride.
Müsait müsait gel kardeş. Ya bizim ticarette bir şey alıp satmayla bir işimiz olmadı ama öyle esprisini gel.
Bir de hava. Evet.
Gel. İçeri biraz karanlık herhalde de ışıklar mı gitmiş? Kolay yukarıda tam elini dışarıya çıkar. Dur. Ha, orada bir lamba var. Bas bakalım bir düğmeye. Gördün mü? Bas.
Bastım abi.
Öbür tarafa bas. İyi bas ama. He. Bunlar yeni eşi artık daha işte. Burada bir iki üç var. Burada işte hayvanlar var.
Kümesi böyle yapmandaki amaç erkek dişi ayırıyorsun değil mi abi?
Erkeğe dişiyi ayırmak. İşte burada zaten normalde buraya atıyorum eşhane sekiz çıplak. Oradan sonra yavruyu buraya alıyorum. Burada büyüyor. Daha sonra dışarıya uçuma alıyorum. Daha rahat oluyor.
Selçuk abi peki nesillerini bize anlatabilir misin?
Ezilmiyor. Kardeş,
Nasıl bu kuşlar elde edildi? Nasıl geldi? Yani neyini gördün?
kardeş iki bin
Neyini sevdin? Özelliklerini bize anlatabilir misin?
kardeş ben bu kuşları
Bir tane de eline alabilir misin abi istersen?
büyükleri öbür tarafta da
Büyüklere de bakarız. Diğer kümese de bakarız.
bu oğlu da. Bu kuşları ben iki bin beş yılında bir çubuktan kuş almıştım. Belki hani şey şu he.
Ankara çubuk.
O kuşlar da çalınınca biz bu kuşu bıraktık. Otelde çalındı o zaman onlar. Ondan önce de dört beş kere kuşumuz çalındı. Soğuduk bıraktık. Daha sonra da yine böyle otele bir iki kuş düşüyor. Çocuklar getiriyor. Kümes orada duruyordu. Kümes dururken falan Gene bir iki kuşa gene alıyoruz, öyle koyuyoruz, oynuyoruz derken benim bir Serhat diye arkadaşım var, kuyumcu.
Kuyumcu. Biliyor musun Serhat abi?
He, o şeyde Esertepe'de bir kuş uçuruyor gök.
Buradan da ona da selam olsun.
Onun altına biraz oturduk, kuşu görünce kuş çok güzeldi. Gene hani besleyen adam ne kadar da ara verse biraz görünce içi gıdıklanıyor. İşte oradan yavru, buradan kuş, kuş tekrar uçurmaya, kuşla uğraşmaya başladı. Sonra işte İbrahim abi, biraz önce dedim Haydar abinin olayla İbrahim abiyle tanıştık. Onunla bir dostumuz oldu. Gittik geldik geldik. iki bin on bir iki bin on iki yılında bu kuşları yedi sekiz taneydi. İbrahim taksici İbo'nun derler. İboş Köylü, İbrahim Köylü, Fırat Köylü rahmetli, onun da mekan cennet olsun.
Evet.
Geçenlerde rahmetli oldu.
Mekanı cennet olsun. Allah rahmet eylesin abi.
Onların kuşları iki bin on bir iki bin on iki yılında getirdim kardeş. yedi sekiz tanelerdi. İşte oradan buraya doğru geldik. Son iki üç, üç, dört, üç yıldır falan da Mustafa abi var, polis Mustafa. Onun kuşlarıyla beraber de bunları veriyorum. Güzel de oluyor.
Koleksiyon yapıyorsun.
Yani beraber ayrımız.
Ha, bu saatin e, paylaştıkça güzel. Bir çift de ben götürdüm.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ayrımız kalmıyor.
İki tane de dişi ben götürdüm.
O inşallah gönlünce olur, çıkar.
İnşallah.
Genelde bunlar da böyle eşatlıklar bizim. Bu en büyük dişimiz bu. on iki, on, on bir yıldır bende. Gerisi de bunların torunları, içeride baba erkek şeyleri.
Kuşlar yerde de çok güzel Selçuk abi. Ee,
Ya kuşlar biraz süslü, takka perçem çok, takkalı çok, düzleri de var.
evet.
Takka perçem görünce ya bunlar diyor oynuyorlar mı diye, biz de yok bunlar süs için besleyelim diye.
<laughs> Yani esprisi. Yani şimdi e, şöyle bir şey diyeceğim yani. Süslü olan kuş oynamaz gibisine diyorlar ama
Ya öyle bir algı var. Eskiden mesela bu kuş süslü bak. Bu kuş geçen sene yavrunun üstünde, ikinci ağız yavruyu da bitti. Onun üstünde uçup oynayan, en son atmacadan yaralanıp elimizde kalan ve bunda birçok arkadaşımız seyretti. Bize de keyif verdi. Bu sene de tekrar eşe attık bakalım.
tek, tekrardan diğer kümeslerden devam edeceğiz.
Nasip. Olur.
Tamam oldu abi. Selçuk abinin şimdi meyveliğini ve e, tavukları var bahçesinde.
Burada meyvelik, meyve ağaçları.
Ona da bakacağız ayrıyetten.
Ha, burada da çok süs kuşu vardı da birazını artık buradan öbür tarafa çıkarttık. Bunlar senin torunlar Koray.
Benim şampiyon olduğum sultan hayvanların elinde kalanlar.
Kırmaları, orijinalleri derken öyle.
Evet abi.
Buralarda tavuk civcivi işi işte. Hadi bakalım siz de çıkın da bir gezin.
Abi sen bu hayvanların hepsini, her çeşidini seviyorsun herhalde.
Seviyoruz ya.
Yerde bayağı müsait.
Hayvan sevmeyen insan sevmez ya.
Kaç dönüm burası?
Burası orayla beraber on altı on yedi dönüm.
on altı on yedi dönüm. Eski Amerikan ördeklerin de var.
Evet.
Beyaz etli hindilerin var. Deniz horozun var zannedersem.
Var orada iki tane. Ya de, bizim bir taraf denizli olunca.
İki tane. Evet.
Anam denizli.
Amerikan ördekleri. Evet. O deniz horozu.
Anam denizli oraya civciv getirmiştik. Büyüttük de bakalım. Birkaç tane biraz şeyse.
Denizlilerden bir tane horoz da sözünü alalım Selçuk abi.
Tamam diyor ya civcivlerden büyüyenlerden götür.
Evet.
Kurban olsun.
Şuradan e, sultanları çekmeden geçme Ahmet. E, şu şu horoz çok güzel Ahmet abi.
Onlar biraz ürkekler.
Baya yani orijinal bu. Bu hayvan çok orijinal.
Vallahi arkadaşlar ta o zaman senin gönderdiğin işte getirdin onlardan çoğalanlar.
Ha, evet. Yani bu hayvan şeyde bile yani kategoride standarda uygun bir hayvan. Sultan olarak.
Evet.
Osmanlı Sultan Süs Tavuğu. Son olarak e, söylemek istediğin bir şey var mı Selçuk abi?
Vallahi abi son olarak ne söyleyeyim? Ayaklarınıza sağlık. İsmayil yetmiş sekiz kanalına abone olalım. Oraya desteklerimizi verelim. Sağ olsun siz de geldiniz, çektiniz. Ahmet'e, Koray sana çok teşekkür ederim.
Rica ederim abi.
İşte seyreden arkadaşlara selam olsun. Bu kuşçu camiası böyle. Kuş paylaştıkça güzel. İyi, iyi kuş değil, önce iyi insan olursa iyi kuş da zaten çıkar. İyisi bitmez bu işin abi. Bu işin sonu yok. Herkes gördün mü, şimdi sendeki çok iyi sanıyorsun. Gidiyorsun bir yerde görüyorsun, bu daha iyiymiş diyorsun. Mecbur ona, çünkü iyisini seviyorsun. Ona yöneliyorsun.
İyisinin hastası. Ya biz meraklıyız, evet.
Kırmıyor. Ya kırıyorsun. Niye kırıyorsun o zaman kuşların çoku? Tamam bu şimdi aynı kuşu beş sene uçuyor aynı düzen. E, sıkılıyorsun. Ne yapıyorsun? Biraz değişik bir şey katıyorsun. Bu da eşle dostla paylaştıkça oluyor.
Ya Adil abimin bir lafı var, eskilerin bir lafı var. Bunun arayışı bittiği zaman merakı bitmiştir Selçuk abi.
Tabii canım ya, çünkü bu şey yapıyorum, bir, bir şöyle olursa acaba şurada olabilir mi?
Yani insanın bakası gelmez.
Acaba burada olabilir mi? Bunu bu şekilde zaten böyle.
Evet.
Ya en iyi kuşu tek başına uçursan kolay. Kime ne anlatacaksın, kime ne? Bu eşle dostla senin kuşun iyi demek.
Bugün seyrettiğimiz dumanlı çok güzel.
Rüyaya yattın, sabah kalktın anlatıyorum gibi bir şey. Ama bunu eşinle dostunla paylaşırsan, iyi de kuşun varsa senin zaten kuş kendi kendini anlatır. E bunu da zaten besleyen insanlar da bu işin keyfi bir yerde ya işte şunun kuşu çok iyi dediği zaman adamın kulağına geldi bir keyif alıyor. Bu işin aslında en büyük keyfi bu.
Evet. Evet.
Önce kendimize besleyeceğiz. Kendimizi, çünkü her gün her arkadaşa uçmuyor. Kendimiz yeri geliyor on saat altında duruyor.
Evet.
Ondan sonra da uçuracak. Eş dost beğenir beğenmez tabii ki eleştirisi olur. Ama önce kendim seveceğim.
Buradan Türkiye'den herkese selamünaleyküm.
Kendim besleyeceğim. Herkese çok selam.
Ee, abone olmayı, like etmeyi unutmayalım. İsmayil yetmiş sekiz kanal abonedeki insanlara herkese selam ederim.
Gurbetçi arkadaşlar Allah kolaylık versin.
Amin.
Gurbet zor.
Bak.
Selçuk abimin e, bahçesinde köpekleri de meşhurdur yani, köpeği sever, ilgilenir.
Seviyorum köpeği ya.
Selçuk abi bu köpeklerin cinsine yani malaklı gibi gördüm değil değil mi?
Vallahi bunları malaklı değil bunlar. Malaklı değil de sarı kangal falan de, diyen oluyor da. Hani çoban köpeği, Anadolu çoban köpeği mi diyelim, ne diyelim. Kangal çok öyle kangal var değil.
Anladım.
Ama güzeller.
Diğer köpek
Bu set buranın bekçisi bu.
bekçisi bu. Diğer
Diğeri de dişi. Onu da Bursa'dan Erhan diye bir arkadaşımız var. La abi biz burada bir bakamıyoruz. Bursa'ya da bu köpek olmuyor. Getirip onu. Gel Yıldız. Gel. Aks. Ah. Gel. Gel Yıldız. O, ben, o Bursa'dan arabaya atmış getirmiş sağ olsun arkadaşımız. Seviyoruz köpeği.
işi rast gelsin. Çok güzel. Senin sayende bana da Sivas'tan bir tane gelirken e, kangal yavru hediye ettiler. Onu büyütüyoruz inşallah bahçemizde.
Allah razı olsun. Sivas'ta var ya sevenimiz sağ olsun. Orada bir, orada bir kolumuz seviyoruz da.
Şuradan kuşu çekersen Ahmet yine oyuna girdi.
Sivas'ta sevenimiz var. Turan abi var, Muzaffer dayı, Sarım var.
Maşallah maşallah. Bu arada da kuşumuz Eke. Eke, Selçuk abi e, bu kuş kaç yaşında?
Kardeş bu kuş kanadını koyduğu değil.
Kanadını kuyruğunu değiştirmiş.
Bir yavru büyük bir şey, bir yumurta ensedeler. İşte kaç yaşında? Bir buçuk, iki yaşında ancadır yani.
Bir buçuk iki yaşında. Burası da erkekler kümesi değil mi?
Burada eşe atmadan dişiler bu tarafta oluyor.
Ha, dişiler.
Erkekler burada. Biraz eşe atmadıklarım var. Biraz işte kanatlı bekleyip kaldıracaklarım var. Kuşları açayım istersen Ahmet de aç. Burada büyük erkekler de var. Genç erkekler de var. Uçacak erkekler. Bu kuşların hepsinin atası burada var. Gel. Bu kuşların hepsinin atası bu kuşlar. Bütün burada gördüğüm kesin yüzde sekseni ya bunun torunu ya bunun yavrusudur.
Maşallah.
on iki on üç yıldır da ben de işte İbrahim abiden ilk gelen kuşlar.
Evet.
Uç. Burada uçup oynamışlar da var.
Evet.
Uçacaklar da var.
Kapı sistemi yine aynı Selçuk abi. Betondan yine kümes değil mi? Bu kümesler taşınabiliyor değil mi abi?
Kuşlar. O taşınır da bu taşınmaz.
Anladım.
Bu hazır havuz şeysiydi. Deposuydu. Kestirdim karotla getirdim. Orada dişiler de dişiler dışarıda işte hepsi de.
Dişiler dışarıda. Burada da e, yavruları uçurduğun kümesler var değil mi Selçuk abi?
Yavrular var. Burada Sivas kumruları var. Sivas'tan gelen bizim arkadaşlar kumruyu sorunca al illa götüreceksin yoksa küseriz dediler. Beraber iki üç arkadaş Mustafa abimle de gitmiştik, o bana verdiler.
Neyse bir çift hediye edersin yani artık Selçuk abi.
Verdim abi götür. Bunlar Sivas kumruları.
<laughs> Burada bu kümesini de çok güzel beğeniyorum.
Burada kanat, bu kümes benimle hemen hemen yani yirmi yirmi beş senelik kümesimiz. Burada kanat ekeler işte, kanat tüyden çıkan. Bu sene kuşlar tüyden bir türlü çıkamadı. Tüyden çıkanı kaldırıyoruz kardeş, eşli.
Hı.
Şu hayvan kuyruklarını tamamlasın. Bak bu da çok güzel bir hayvan. O uçan dişinin de yavrusu o. Şu da erkeği.
Maşallah. Maşallah abi. Dişiler de burası.
Ya böyle. Burada yine işte salmalarımız var. Bazen revir olarak kullanıyoruz. Bazen eşe atıyoruz.
Tek tek daha ayırıyorsun.
İşte orada şeyler, yaşlılar biraz daha rahat etsin, güneşini bol alsın diye orada şey yapıyoruz. Bunlar <coughs> bu senenin şeyleri. Bunlar da başladılar ama işte biraz tüyleri var.
Beyazlar da dumanlılardan çıkma. Değil mi Selçuk abi?
Kardeş beyazlar dumanlıdan, boz dumanlıdan çıkıyordu. <coughs> Orada iki düz beyaz. Polis Mustafa'nın bana hediyeleri. Şunu he, vaktiniz olursa şimdi o bir şeyde beyazlar alırım.
Polis Mustafa abiye de buradan selamlar olsun.
Yeşil boyalı olanı. Kırmızı boyalı da kalkacak. Bunların ikisi, üçü de başladı. Şu da ortak koalisyonumuz.
Evet.
Polis Mustafa'da zaten onun ayrımız gayrımız yok bizim. <coughs> Zaten bizim öyle çok şey. Bu, bu da gene öbür beyazlardan. Şu göktak kapıcı bunlar da başlıyor. Şu geldiğinizde havadaki beyaz. Bir de bizim Erdinç abim var. Aynı bizim üçümüzün arasında algı, vergide, kuşta hiçbir şey sıkıntı yok. Gökler Erdinç abinin yavruları.
Erdinç abiye de buradan selamlar olsun.
Öyle. Birbirimizden ayrımız gayrımız yok öyle. Burada da işte birkaç uçanların altında büyüyüp de çok sağlıklı büyümüyor. Sonra tüye girenler var. Bir iki tane hazır bekle, beklediğimiz var. Böyle ayırdık işte.
Burada da bahçeyi ekiyorsunuz değil mi abi? Bahçe komple.
Ekiliyor, bahçe ekiliyor. Bak gel, bahçe ekiliyor. Bu işin yani böyle kümesleri çekince, kuş havada oynayınca güzel de. Bak şurayı bir çek. Komple kuşun pisliği. Baktık gübreyi serecek yer var bak.
Evet.
Yani bu iş havadayken güzel de bir de bu işin bu bak görüyorsun her tarafı şeysi.
Güvercin gübresi.
Alan müsait olunca onu da o şekilde değerlendiriyoruz.
Güzel çamlarımız da var. Bahçe çok güzel.
Gel.
Selçuk abi.
Daha başka kuşlar da var burada.
Hı. O kuşları da çekelim. Onlara da.
Bak şu da en büyük dişilerden biri de o. Dumanlı var ya, o da takkanın anası.
Dumanlı.
Büyük erkeği. Burada kolay. Senin gönderdiğin sultanların yavruları, kırmaları var.
Abi ben iki bin on dokuzda Türkiye şampiyon oldum Sultan'da.
Onlar, o, o sultanların yavruları, kırmaları falan var burada. Baksana biri de siyah da kırma.
Evet. Hindiler. Bahçe çok güzel abi.
Ya böyle.
Yaşanacak bir yer.
He?
Yaşanacak bir yer. Bahçe çok güzel.
Şu,
Bırakmalar da var abi. Bırakmaların da çok güzel.
şu ara biraz bunlar burada yeşilliği seviyor diye şey yaptık da koku pisliği biraz fazla.
Evet. Olsun abi, onun da zahmeti.
Beğenmiyor. Onlar gidecek şimdi aşağıya. Aşağıya değil, biraz toparlanır.
Evet.
Babamın süs kuşu merakı var. Sever süs kuşlarında. Çok çok çeşit vardı da. Bir hastalıktan öldüler. Bir de bunlar bizim kuşlar gibi değil. Tek tek ilgilenmek gerekiyor. Bunlar
Bu aralar
bu arada biraz azaldı buhar. Baksana bak şunun mutlak olmuş. Buharasıydı. Demkeşi, lahorlar, Selçuklular vardı. Onlar çok iyi de çok öldü. Bir rahmet içerideki. Bunlar da süs kuşları. Eşi eşine de kim kimle eşi alacak. Normalde bunlar ayrılıp da bir ilgi.
bayağı bir maliyet var değil mi Selçuk abi? Duyduydum ben sizin söylediğiniz.
Ya sevgi olunca bunlar babam seviyor. Onun için babamın şeysini Demkeş, Buhara, Lahor, Buhara kırmaları iç içe girdiler yani.
Demkeşler falan.
Normalde bu aslında bu hayvanların kıymetini bilsek, eşi eşini ayırsak da şey yapsak de o da biz hani kuşu havada seviyoruz.
Evet.
Yerde çok şey yapmıyoruz ya.
Önce havada.
Ya tabii yerde de seviyoruz. Havada görüyoruz. üç saat yerde görüyoruz, on iki saat. O da yerde de düzenli önemli ama
Abi Selçuk abi senin hayvanlar yerde de güzel, havada da güzel.
e biz oyun kuşu besliyoruz. Önce diyoruz ki havada güzel olsun da yerde çirkinse çirkin. Burada var biraz işte.
Angut var mı Selçuk abi?
Angut daha önce vardı da bir tane tek öyle bir geldiydi. Daha doğrusu bir takım iki takım vardı. İçinde kalan bir tane de sonra angutlarla bunlar biraz herhalde oluyor.
Eşleşince.
Yabani bile gidiyor. Yabani, yabani de üretiyor.
<laughs> Hep, hepsine bakıyoruz diyor.
Alışıyorlar. Abi babam durmaz. Bu kapılar sürekli açar.
Evet.
Şey yapar. Orada var. Bak burada burada da benim akbaşlar var.
Onları da çekelim.
Hey! Hey! Yıldız! Gel!
Adam, adamcıl mı Selçuk abi?
Gel! Hey ana! Tamam, bu Yıldız, bu Adancı, bu Adil abinin dişisi.
Adil. Aferin, daha gidiyor. Maşallah, maşallah, maşallah.
Güzel bu.
Maşallah. Maşallah maşallah.
Bu paçalı.